Yanımda gördüğünüz araç Ford Truck tarafından %90'a varan yerlilik oranıyla Eskişehir'de üretilen F-Max. Biz ise bu videoda F-Max'in sadece 400 adet üretilecek Select versiyonunu inceliyoruz. F-Max'te tam 12.7 litrelik bir motor bulunuyor. Bu motor tam 500 beygir güç ve 2500 Nm tork sağlıyor. F-Max Select ise bu siyah ve bakır renkleriyle dikkat çekiyor. İçerisini de bir göstermek istiyorum size. Bakın, bakır renkler burada da devam ediyor. Şanzıman da otomatik ve tamamen Türkiye'de üretiliyor. Burada bir bardaklık görüyorsunuz. Şurada iki tane bardaklık var yolcu için. Yine burada bir Type-C bir de USB çıkışı bulunuyor. Bunlar da çekmeceler. Şöyle iki tane burada büyük çekmece yer alıyor. Bakın, burada da buzdolabı bulunuyor. Şöyle açıyorsunuz ve buradan buzdolabına ulaşabiliyorsunuz. Tabii 2,5 metrelik bir kabinden bahsediyoruz. Yatak burada, ancak şurayı da açıp bunu böyle bir ranza şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yukarıda da yine 4, 8, 12 kiloluk eşya alanları bulunuyor. Başta da bahsettiğim gibi F-Max Select sadece 400 adet üretilecek. Bakın, bu da bir numaralı araç. Şöyle sizlere arkasında gösterip videoyu kapatayım. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.